Arkadaşlar selamlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz Apex Mobile çıktı ve e, ekiple birlikte biz de oyunu oynamaya başladık. E, güzel de bir maç oldu. Haritanın yarısından fazlasını vurduk. Totalde altmış kişi var. Bizi çıkınca elli yedi kişi kalıyor ve biz tamı tamına otuz kill aldık. Çok güzel full rush fight'lı maçları atmaya devam edeceğim. Apex Mobile ile ilgili rehber videoları ve daha fazlası gameplay videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi gelin şimdi hızlı bir şekilde videoya geçelim. Başkentte winliyoruz ama siz bilirsiniz.
Çok hasta.
Trails linger. They lead straight to my prey.
Ay.
Ver lan şunu.
Ama buradan benim önümden silah almak nedir abi? Ayıp.
Ayıp ya. Niye böyle bir şey yaptın ki acaba?
Ayıp ama ayıp anlamaz kiler.
Emin miyiz abi? Aynen.
Ses var.
Scanning the area.
Tamam.
Battling the enemy.
Geliyor.
Down the hostile and Scotty.
Tamam. Bir tane daha alacak. Uzakta.
Burada.
Gördüm. Çok yedi. Bravo.
Tamam.
Helal, elinize sağlık.
Of.
Ve bir takımdan fazla atladı ama. Bir shotgun'mış. Tam otomatik bir. Aa, adam var.
Geliyorum.
Battling the enemy.
Yakınında.
Reloading.
Biri düştü. Aa, ben sıkıştım.
Ben birini düşürdüm. Neredesin?
Ben de burada bir tane düşürdüm.
Abi yanımda düştü.
The All-Father blesses me with sight of enemies.
Düştü.
Ee, kalkandayım.
Ring movement in progress.
Strong work. Finish the last of that enemy squad.
Bu da tamam.
Contact.
O görüş verdi abi güzel.
Squad. They're attacking.
Bu yedi.
Bu da tamam.
Kill leader, a humble servant of the gods.
Tamam. Uf.
Recharging
Gel
Sesleri aldım.
shield.
sesine gidelim abi.
Bana şuradan geliyor ama.
Let's go this way.
Bana da oradan geliyor abi.
Gördüm.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.
Battling the enemy. Down the hostile and Scotty.
Birini düşürdüm.
Bravo.
Watch out, brothers.
Ee,
Replicator being delivered.
Scanning the area.
Burada iki takım falan var ha abi.
Bir şey değil mi? Şeyler çok güçlü.
Nerede abi?
İstersen abi ben bombalıyorum orayı.
Oy.
Scanning the area.
Patlayacak mı daha bomba?
Yok yok bitti.
Bitti mi? Yo.
Yok adam bitmedi. Bombalar bitti.
Tamam.
There is another. Reloading.
Var galiba abi.
İki nak var ya.
Onu oynuyorum ben, onu oynuyorum ben.
Bir kişi kaldı.
Kalkanımı kırdım.
Bu da düştü. Bu başka takımdan.
Çok iyi.
Level three.
Sıkıyorlar. Da nerede?
Arkamız geldi.
Battling the enemy.
Sizler bırakmaya çalışırsanız kill rekoru gelebilir.
Abi.
Tamam bıraktım bıraktım. Çok çok az canı var abi.
Buradan aklandı.
Allah Allah nasıl oldu o?
Ben de anlamadım. Teaming mi vardı lan?
Extended light mag here.
Ee, yok.
Level Recharging my shields.
Drop değil mi soldaki?
Abi burada. Evet abi.
Ses var sağda. Yukarıda.
Yanımda.
Solda sol var abi sol.
Geldim, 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 geldim.
Solu var.
Sola geldim, yakınım.
Düştü düştü o.
Hı.
Evet o düştü.
Niye düştü ya?
Ben yine alan iş.
Ben gidiyorum ona yukarı.
Hmm. Gel abi. Oynayalım birlikte.
Round two. Beginning ring countdown.
Ha gördüm galiba adamı.
Göremedim.
Bak şurada abi. Atmıyorum işaretle. İyi sıkıyor. Vurayım mı vurmayayım mı?
Yok yok bende.
Ben vurdum bir tane K N T
Scanning the area.
Sol, solda sana sıkıyor.
abi.
Solda sana sıkıyor abi. Sola dikkat et.
Bu düştü.
Hostile on Scotty.
Sola geldim.
Kalkanını kırdım onun. Kalkanını kırdım abi.
Bıraktım.
Sen de.
Bıraktım.
Reloading.
Üste kaçtı. Çıkalım üste.
Çıkalım.
Recharging shields.
Şu gördüm galiba.
Bir kedi gördüm sanki.
Şurada olabilir. Aynen aynen orada orada.
Let's go this way.
Bir arkası. Düştü.
Evet abi.
Hmm.
Lan bu ne? Ben de lava düştüm.
Bir şey olmaz abi, gel. Çok fazla şey yapmıyor yani, götürmüyor canım.
Warning, ring movement in progress.
Beyler adam olabilir burada. Evet evet.
Scanning the area.
Önümde.
Battling the enemy.
Care package being delivered.
Reloading. Got a hostile on Scotty.
Biri düştü. Uzakta da var.
Önümde var abi.
Düştüm,
Beyler düşün.
Kalkanını kırayım mı bunun?
Gel gel gel
etmiyorsun
Bayıldım.
gel abi gel.
yardımda.
My ultimate is ready.
Tamam, kaldıracak o.
The hunt begins.
Sıkıntı yok.
Abi.
Arkadaşını tutacak. Bitirseniz onu.
Replicator being delivered.
Birini düşürdüm de. Nerede arkadaş?
Blessings upon us. Taking a moment to heal.
Mehmet abi buna vursana. Buna vursana, canı çok az.
Bekle bekle. Geldim geldim geldim.
Canı çok az bak.
Battling the enemy. Reloading.
Vurdun mu?
Aha.
Tamam.
Birini daha bitirdim abi. Düşürdüm.
Round three. Beginning ring countdown.
Bitiriyorum abi.
Bunu alın da çalmasın.
Biri K N T attı bana, anlamadım.
Bu da tamam. O iyi cana bak.
Ee, al abi.
Dome shield out.
Kullan bunu, kullan.
Can döndüm. Döndüm döndüm. Naklı beyler. Şurada bir nak var.
Let's go this way.
Canı çok az abi bunun.
Faysal abi vurayım mı?
Dur dur bekle ben.
Yok bu.
Düştü.
Neyse tamam.
Tamam.
Finish the last of that enemy squad. Reloading.
Düşürdün de abi, evet.
Aha.
Sen aldın da. Tamam okey.
Aynen.
Reloading. Stock here. Level three.
Tamam, çok iyi.
Buradaki öldü mü ya?
Burada bir tane baygınım vardı benim de. Nerede o bilmiyorum.
Beyler burada burada adam burada. Bomba bomba bir şey atabiliyor musun buraya?
Nerede abi? Nerede abi?
Şunun içinde.
Atayım ben.
İçinde şu an. Şurada.
Basalım abi ya direkt.
Bomba atarım dur. Şunun iç dediğin neresi ama o?
Scanning the area.
Ha, ha okey tamam. Attım abi ben bomba.
Reloading.
Bende bende bende. Beyler düştüm. Bitti mi?
Helal.
Bombama öldü, gördün mü?
Bravo.
<laughs>
Bravo.
<laughs>
Let's go. Elinize sağlık.
Senin de eline sağlık abi. Kaç aldın? on iki, on üç.
Kill rekoru on beş herhalde şu an.
İyi güzel.
on beş on beş aynen.
İyi hasarlar kasmışız ya.
Hasarlar da F S O ve yirmi iki otuz kill almışız toplam. Bravo.
Hı hı.
Yarısını vurmuşuz, altmış değil mi zaten? altmış.
altmışın içinde biz üç de varız.
Yarısını vurmuşuz.
Yani yarısından ço yarısından çoğunu vurur.
Aynen aynen.